Ya tabii ben- benim için çok şaşırtıcı bir şey yok burada. Ee, bir kere öncelikle şunun altını özellikle çizmek istiyorum. Ee, bu saldırı önceden planlanmış ve organizeydi. Yani ondan yana hiçbir şüphem yok.
Tabii.
Çünkü hani çok fazla deneyimli biri değilim mecliste. Henüz altıncı yılımdayım. Ee, ama bir önceki dönemin yaşanılan gerilimlerine ve benzer olaylar olduğundaki hale tavra bir düşündüğümde organize olduğu, önceden karar verilmiş olduğu, kimlerin nasıl saldıracağına ve meclis başkan vekilinin, A K P'li başkan vekilinin neler yapacağına kadar her şeyi önceden planladıklarını düşünüyorum. Bakın e, görüntüleri tekrar bir gözden geçirirseniz ve daha önce geçmişte yaşananlara baktığınızda eğer bir saldırı planlandı ise mutlaka A K P grubuna başkanlık eden kişi, grup başkanı ya da başkan vekili, kürsüdeki muhalefet vekiline mutlaka ayağa kalkarak mukabele eder, sert konuşur.
Hı hı. Evet.
Ee, Abdullah Güler de buna çok uygun birisi zaten. Sanki e, nasıl söyleyeyim, bir trolün vücut bulmuş hali desek yanlış bir tespit olmaz yani.
Hı hı.
Grubun talimatı buradan aldığını düşünüyorum. İlk verilen aradan sonra da zaten kimlerin saldıracağı vesaire, bu Meclis Başkan Vekili Bekir Bozdağ'ın ne yapacağı önceden planlanmıştı. Bakın zaten dikkat ederseniz bazı fotoğrafları inceledim bir gazeteci gözüyle. Ben kürsüdeyken tabii görmedim sol tarafımda neler oluyor benim bana göre sol tarafımda.
Hı hı. Evet.
İşte Alpay var, arkasında üç dört kişi hazır olmuş. Ee, Alpay göz teması kuruyor Bekir Bozdağ'la. Bekir Bozdağ oturumun kapandığını ilan eden, ara verildiğini ilan eden gonga vurduğu anda da saldırı başlıyor yani. Alpay'ın ilk hamlesi de sanırım vurmaya dönük değildi.
Hı hı.
Yani dengemi bozmak, beni düşürmek vesaire gibi e, ve arkasından gelenler saldırının devamcısı olacaktı ki öyle de yaptılar yani. E, beklemediğimiz bir şey değildi ama biraz gafil avlandığını söyleyebilirim.